Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere basit bir şekilde para kazanabileceğiniz bir tane siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Site gerçekten çok kazançlı bir site. Diğer siteler gibi arkadaşlar basit kuruşlar, yani düşük kazançlar kazanabileceğiniz bir site değil. Bunu söyleyeyim. Sitenin arkadaşlar linki açıklama kısmında var. Açıklama kısmındaki linkten sisteme ulaşabilirsiniz ama arkadaşlar siteye gitmeden önce buradaki detaylı anlatımını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Yorumlar kısmına da video hakkında düşüncelerinizi veya sistem hakkındaki yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sisteme geldiğimizde giriş yap veya kayıt ol diye iki bölüm oluyor. Direktmen ben kayıt ol bölümüne geldim. Buraya geldiğiniz zaman buraya e, başına sıfır olmadan numaranızı giriyorsunuz. İki kere şifrenizi giriyorsunuz. Buraya bir e, kullanıcı adı giriyorsunuz. Yani takma ad giriyorsunuz. Burada arkadaşlar açıklama kısmında linkten geldiğiniz zaman referans kodu olacak. Ama ben yine sağda bir yere referans kodumu bıraktım. Referans kodu olmadan kayıt olamıyorsunuz. Bunu e, haberini vereyim arkadaşlar. Yani referans koduyla girmeniz gerekiyor. Buradan da doğrulama kodu olarak on bir kırk, yani burada başka bir rakam da olabilir. Giriyorsunuz arkadaşlar ve kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir doğrulama vesaire yok. Direkt kayıt oluyorsunuz ve hesabınıza girişinizi yapıyorsunuz. Benim bir hesabım olduğu için zaten bir hesap var deyip hemen hesabıma gireceğim. Evet arkadaşlar, hesabıma girişimi yaptım. Geldiğiniz zaman böyle bir ana sayfayla karşılaşıyorsunuz. Hemen bunun sesini kısalım. Burası normalde hemen çalışıyor. Ve burada gördüğünüz üzere segmentler var. Aynı V I P yedi, V I P sekiz olaraktan segmentler var arkadaşlar. Bölümler var. Evet arkadaşlar, benim hesabımda yeteri kadar para olmadığından dolayı bu bölümleri açamıyordum. Ben de arkadaşlar simbavip nokta com üzerinden ulaştım ve buradan bana video çekmem için bir hesap verdiler. Yani bu hesap e, geçersiz bir hesap. Buradaki paraya takmayın. Yani her yeri ayrıntılı bir şekilde göstermem için bu hesap bana deneme hesabı olarak verildi. Burada arkadaşlar ilk geldiğiniz zaman şans çarkı döndürerek arkadaşlar para kazanabilirsiniz. Piyangoyu başlat bölümüne gel bastım. Burada gördüğünüz üzere bana otuz beş T L'lik bir ödül çıktı. Bunu size arkadaşlar hemen vermiyor bu arada, bunu söyleyeyim. Buradan kazanan rekorum bölümünden baktığınız zaman üç kişiyi davet ettiğiniz zaman otuz beş T L'niz hesabınıza yatırılacak arkadaşlar. Bu çok basit bir arkadaşlar bilgi. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl para kazanacaksınız? Arkadaşlarınızı davet et bölümünden arkadaşlar para kazanabilirsiniz. Bütün arkadaşlarınızdan para kazanabilirsiniz. Bu şans çarkı bölümünden ilk başta dediğim gibi. Ve arkadaşlar buradan V I P bir bölümüne, yani yüz T L'lik bir e, paraya ulaştıktan sonra V I P bir bölümüne girdiğiniz zaman ise arkadaşlar böyle bir yer ile karşılaşacaksınız ve buradan başlangıç olarak komisyon alt tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz üzere geri ödenmesi bekleniyor diyerekten sekiz lira yetmiş kuruşluk bir komisyon ödedi arkadaşlar. Ben de yaptım. Direktmen paramız yirmi bin doksan T L'den yirmi bin doksan dokuz T L'ye arttı arkadaşlar.
Buradan tekrardan bastığım zaman görüyorsunuz on bir T L'lik bir komisyon çıktı. Arkadaşlar bu şu, şöyle bir şey diyebilirim. Deneme hesabı olduğu için çıkan ücretler yüksek ücretler. Yani sizler ilk geldiğinizde burada ilk girişte aldığınız on T L ile olacak. Bu arada ilk kayıt olduğunuz zaman on T L, e, size bir ücret veriliyor. Yani on T L ile başlıyorsunuz. Boş başlamıyorsunuz. Bunun haberini vereyim arkadaşlar. Ve V I P sıfır olarak başlıyorsunuz. Yani bu kadar bir, e, ödemeniz olmuyor arkadaşlar. E, ve İster arkadaş davet ederek yüz T L sınırına gelebilir, isterse yüz T L'lik bir depozito vererek, yani para yatırarak yüz T L sınırına gelebilir ve böyle paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber şimdi yapıyorum. Çıkan paralar gerçekten güzel paralar. Yani saniyeler içerisinde burada yirmi sekiz T L'mizi sizi kazandık bile. Yani sizin hesabınızda ne kadar para varsa ona göre ürünler çıkıyor. Bu hesapta değerinden fazla bir para olduğundan kaynaklı bu kadar ürünler çıkıyor ve komisyon da bu kadar fazla oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde günlük V I P ikide mesela nasılmış bakalım hemen. Baktığımız zaman arkadaşlar V I P bir geri ödeme yüzde iki buçuk, yani yüz liralık bir üründe iki buçuk T L'lik bir, e, şey oluyor, yani size tutar veriyor ve günlük olarak elli sipariş giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu elli siparişe baktığımız zaman da gerçekten çok güzel para sizlere veriyor. Sonra arkadaşlar kazandığınız paralarla V I P iki, V I P üç, V I P dört olarak da arttırabiliyorsunuz. Ama isterseniz referans kasaraktan yüz T L sınırına ulaşabilir. İsterseniz de yüz T L'yi yükleyerek depozito vererek hızlı bir şekilde kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada herhangi bir sorunuz olduğu için olduğu zaman buradan arkadaşlar müşteri hizmetlerine bağlanabilirsiniz. WhatsApp'tan V I P hizmeti gibi buradaki sorulara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Para çekme bölümüne geldiğimiz zaman nasıl para çekiliyor? Hemen bunları size göstereyim. Burada arkadaşlar parolanızı yönetebiliyorsunuz. Banka kartım benim U S D T'm. Yani arkadaşlar buradan hem T R C yirmi U S D olarak, yani dolar olarak çekim yapabiliyorsunuz veya banka kartınızı çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Banka kartım bölümüne geldiğimiz zaman burada gerçekten adınızı gireceksiniz. Burada bir banka seçeceksiniz arkadaşlar. Burada kart numaranızı, numaranızı gireceksiniz, yani I B A N'ınızı gireceksiniz. Ve buradan da arkadaşlar, e, hemen gelelim. Parolayı, parolayı yönetme bölümünden ise arkadaşlar para çekme şifrenizi gireceksiniz. Burada bir şifre belirlendiğinden kaynaklı eski şifreyi gireceksiniz arkadaşlar. İlk kez kayıt olduğunuz zaman ise burada şifre belirle diyecek. Yani arkadaşlar buradan bir şifre belirleyip para çekerken işte bu doğrulama amaçlı, yani sizin hesabınıza başkası girip para çekmemesi amacıyla buradan şifreyi giriyorsunuz arkadaşlar. Şifreyi girdikten sonra ise paranızı almış oluyorsunuz. Bu şekilde de böyle bir sistem yapmışlar ama boş direktmen sayıyla da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan hizmet anlaşmasına katıldım yazıyorsunuz ve aşağıda bilgileri kaydet bölümüne tıklıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar zaten para çek bölümüne geldiğiniz zaman direktmen çekim yapabileceksiniz. Evet arkadaşlar, simbavip nokta com bu kadardı. Böyle sitelerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursunuz. Olabilirsiniz arkadaşlar. Sistem gerçekten çok kazançlı olduğunu söyleyebilirim. Sizlerle beraber üç kere çarkı çevirdik ve tam, tam olarak yirmi sekiz otuz T L'ye kadar bir para kazandık. Sadece üç çevirmede, yani sınır normalde elli çevirme, elli kere çevirdiğimiz zaman ne kadar kazanabileceğimizi siz düşünün arkadaşlar. Daha fazla böyle videolarda görüşmek üzere. Bay bay.